YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Lenovo markasının geçmiş olduğu oldukça özel bir bilgisayara yakından bakacağız. Bu bilgisayarı özel kılan çok farklı detaylar bulunuyor. Örnek vermek gerekirse hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Görüyorsunuz bilgisayarı. Hop, bakın katlandı, değişti. Farklı farklı özellikleri var. Yapay zeka avantajları var. Gelin birlikte bu bilgisayarın öne çıkan özelliklerine yakından bakalım. Her zaman olduğu gibi tasarımla başlamak istiyorum. Ürün alüminyum bir gövdeye sahip. Askeri sınıf tasarım olarak da bunu söyleyebilirim sizlere. Ürün altında ve üstünde bu malzeme kullanılmış. Premium bir ürün olduğunu daha ilk dokunuştan hissediyorsunuz. Ürünün ekranına baktığınızda 14 inç büyüklüğünde bir ekran görüyorsunuz. Üst çerçeve ürünün kamerası konumlandırılmış durumda. Ekran çerçevesine baktığınızda ekran kasa oranı gerçekten iyi ayarlanmış bir yapı görüyorsunuz. Ancak alt taraf biraz daha kalın. Çünkü oradaki menteşe yapısında hem hoparlör yapısı bulunuyor hem de ekranı döndürmek açısından şuradaki menteşe yapısı bizlerin işine yarıyor. Yani ekranı buradaki menteşe yapısının dönme yapısı sayesinde döndürebiliyoruz. Haberiniz olsun ve sizlere şunu söyleyeyim. Bu dönme kısmının çok büyük avantajları var. Birazdan bunlara değiniyor olacağım. Devam edecek olursak ürünün klavyesine gelmek istiyorum. Burada numerik tuşlara sahip olmayan bir klavye tasarımıyla karşılaşıyoruz. Ancak bol bol fonksiyon butonu da karşımıza çıkıyor. Baktığınız zaman üst tarafta çeşitli kontrol butonları bizlerin karşısına çıkmış oluyor. Şimdi sizlere şunu diyeceğim. Farklı markalarda da zaten bizler üstteki fonksiyon butonlarını görüyoruz. Ancak ürünün sağ tarafına, yani klavyenin sağ tarafına baktığımızda farklı butonlar karşımıza çıkıyor. Tam olarak şu bölgeden bahsediyorum. Detay olarak zaten ekranda görüyorsunuz. Burada farklı butonlarımız var. Bunlar kısa yollar. Hemen kısa yollardan sizlere bahsedeyim. İlk buton akıllı güç butonu. Bu buton yardımıyla performans modları arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Ürünün performansını ayarları girmeden direkt olarak bir buton üzerinden belirleyebiliyorsunuz. Bu butonun altına geldiğimizde ise hızlı ses modları butonu karşımıza çıkıyor. Dolby Atmos profilleri arasında geçiş yapılmasını sağlıyor. Yapmanız gereken tek şey, geliyorsunuz. Bu butona basıyorsunuz. Bakın burada oyun çıktı, müzik çıktı, işte video görüşmesi çıktı. Bu şekilde özellikleri değiştirebiliyorsunuz. Kısa yollar oldukça kullanışlı. Onun hemen alt tarafına indiğimizde bir göz koruma butonu karşımıza çıkıyor. Bu da çok kullanışlı. Neden? Kullanmak istediğiniz zaman ayarlara gireyim, oradan bunu açayım, şunu yapayım gibi durumla uğraşmanıza gerek yok. Bastığınızda ekran direkt olarak göz koruma moduna geçiyor. Ekran daha da sararıyor. Kapattığınızda ise ekran normal görünümüne geçiş yapmış oluyor. Alt tarafına geldiğimizde ise bir yıldız butonu ile karşılaşıyoruz. Yıldız butonu çok kullanışlı olmuş. Neden? Sizler bu butonu özelleştirebiliyorsunuz. Yani favori yapımız gibi düşünebiliriz. Bu butona bastığınızda özelleştirdiğiniz uygulamayı, dosyayı veya kısa yolu direkt olarak buraya ekleyebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey şu oluyor. Geliyorsunuz, butona basıyorsunuz.
Ve özelleşmiş olduğunuz şey karşınıza çıkıyor. Mesela burada açılan ekranda bana diyor ki nereye gitmek istersin? Buradan özelleşmemi yaptığım zaman direkt olarak bu butona tıklayınca oraya gidiyorum ve yıldızın altına indiğimizde ise parmak izi okuyucusunu görüyoruz. Bilgisayarı hem parmak iziyle açabiliyoruz hem de yüz tanıma desteği de bulunuyor. Klavyede dikkatimi çeken bir diğer detay ise Copilot butonu oldu. Yapay zekanın avantajlarından direkt olarak buradan faydalanabiliyoruz. Butona basmanız direkt olarak geçiş yapmanız için yeterli oluyor. Butona bastığınızda direkt Microsoft'un Copilot yazılımına, yapay zekasına erişmiş oluyorsunuz. Buradan istemiş olduğunuz işlemleri yapabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Yani yapay zekayı direkt olarak kullanabilirsiniz. Kısa yol açısından yine klavyede önemli bir kısa yol olduğunu söyleyebilirim. Ve klavyenin geneline döndüğümüzde bizler burada arkadan aydınlatma desteğine sahip olan bir klavye görüyoruz. Beyaz renk burada karşımıza çıkıyor. Farklı renkleri görmüyoruz. Çünkü neticesinde bu ürün bir oyun bilgisayarı değil. Daha çok mobil kullanımı odaklı geliştirilmiş bir bilgisayar. Zaten ışıkları da burada da görüyorsunuz. Detay görüntüler olarak da göreceksiniz. Bu arada ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Ayarlar bölümü üzerinden ışık seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Düşük, orta, yüksek ya da kapalı şeklinde ışığı özelleştirebilirsiniz. Hissiyata geldiğimizde ise yazı yazması keyifli, hissiyatlı butonları burada görüyoruz. Bu konuda beni fazlasıyla memnun etti. Yazı yazdım, kullandım, YouTube'da dolaştım. Yani metin olarak da metin yazma açısından da bu bilgisayarı kullandım ve klavyenin genel olarak butonların genel olarak yayılışı, butonların hissiyatı, tonları oldukça hoşuma gitti. Yazı yazma açısından mobil bir ürün olduğu için oldukça keyifli. Kötü bir deneyim sizlere kesinlikle sunmuyor. Premium bir ürün olduğunu düşündüğümüzde premium beklentimizi kesin bir şekilde karşılayan bir klavye kendisi. Aşağı doğru indiğimizde burada büyük bir touchpad yapısıyla karşılaşıyoruz. Oldukça akıcı, ek bir mouse ihtiyacını mobil kullanımda kesinlikle sizlere vermiyor. Yani direkt olarak touchpad'i kullanabiliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi tabii ki 2 ve 3 parmak fonksiyonları da bu bilgisayarda destekli. Şimdi geldik ağırlık kısmına. Ağırlık önemli çünkü bu ürün, gördüğünüz bu ürün mobil bir ürün ve yanımıza taşıyoruz bizler bu ürünü. Ürün mobil bir ürün olduğu için de ağırlığı her zaman daha da ön planda oluyor. Yani yanımıza taşıdığımızda bir ağırlık hissetmememiz gerekiyor. Ürün 14 inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. İçerisindeki donanımları birazdan sizlere söyleyeceğim. Ağırlığımız 1.32 gram. Yani ürün boyutuna bakılınca, içindeki donanımlara bakılınca gayet iyi bir ağırlık olduğunu söyleyebilirim. Bakın oldukça da ince bir ürün. Yani taşıma açısından daha ne olsun değil mi? Oldukça da kullanışlı olduğunu düşünüyorum ben bu ürünün. Hem ağırlık hem de tasarımsal açıdan. Şimdi sıra geldi kamera hakkında konuşmaya. Ürünün üst çerçevesinde bir kamera görüyoruz. Bu kamera 5 megapiksel çözünürlüğünde 2K 30 FPS videolar kayıt altına almamızı olanak sağlıyor. Burada şöyle bir güzellik var. Kamerayı aktif ettiğinizde kameranın yanında bir ışık yanıyor ve ışıktan kameranın aktif şekilde kullanıldığını anlayabiliyorsunuz. Yani hackerların işte yok aman kamerayı hacklediğinde beni görürler mi ederler mi gibi durumlarında da zaten buradaki ışıklardan bunu görebiliyorsunuz. Lenovo bunu da düşünmüş. Hani demiş ki bizim bilgisayarda böyle sıkıntı olmuyor ama hadi diyelim ki böyle bir şey yaşandı. Bunu nasıl engelleyebiliyoruz? Fiziksel bir kapatma yapısı koymuşlar. Şurada hemen bunu böyle elinizle ittiğinizde direkt olarak Kamerayı kapatmış oluyorsunuz ve kamera önündeki yapı kamerayı kapattığı için kameranıza erişilmesi mümkün olmamış oluyor. Tabii böyle kuru kuru bahsetmek olmaz. Sizler için bir kamera ve mikrofon testi gerçekleştirdim. Hadi gelin bu teste yakından bakalım.
Herkese selamlar. Şu anda bu görüntü kaydını Lenovo Yoga bilgisayarı üzerinden yapıyorum. Yani ürünün kamera mikrofon performansını direkt olarak görebiliyorsunuz. Kamera aktif olduğu an dediğim gibi bir ışık yanıyor. Işıktan kameranın aktif olduğunu anlayabiliyoruz. Ve karşı tarafa da görüntüm ve sesim işte bu şekilde iletiliyor. Kamera fiziksel olarak kapatılabiliyor demiştim. Hemen göstereyim sizlere. Çentiği ittiğinizde kamera direkt olarak geçilmiş oluyor. Yani kapanılmış oluyor. Bunu açtığınızda kamera kullanılmaya devam ediyor. Sizler görüntü ve mikrofon performansı nasıl buldunuz? Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.
Testten sonra sıra geldi şimdi üründeki portlar hakkında konuşmaya. İki tane USB-C Thunderbolt 4 destekli port görüyoruz. Onun devamında ise bir adet USB-C portu görüyoruz. USB 10 gigabit desteğiyle birlikte geliyor. Power Delivery 3.0 ve DisplayPort 1.4'ü de yine bu port üzerinden kullanabiliyoruz. Diğer portumuza geldiğimizde bir adet USB-A portuyla karşılaşıyoruz. Yine 10 gigabit destekli. Son olarak da bir portumuz daha karşımıza çıkıyor. Audio Combo Jack portu. Bu neden önemli bir port? Şimdi diyelim ki bir kulaklığınız var ve kulaklığınız tek bir kabloya sahip. Tek bir kablo üzerinden kulaklık ve mikrofon işlevini yerine getirebiliyor. Ancak bazı bilgisayarlarda hem mikrofona ayrı hem de kulaklığa ayrı bir port koyuyorlar. Kulaklığı kullanabilmek için sizlerin ek bir dönüştürücü alması gerekiyor. Bu ürünle birlikte böyle bir durum söz konusu değil. Direkt olarak taktığınızda sorunsuz bir şekilde kulaklığınızı kullanabiliyorsunuz. Sıra şimdi geldi bence ürünün en bomba özelliklerinden birine yakından bakmaya, yani ekranına. Burada 14 inç büyüklüğünde 2880'e 1800 çözünürlüğünde bir ekranla karşılaşıyoruz. İyi bir ekran kasa oranına sahip olduğunu söyleyebilirim ve çok güzel bir panelle birlikte geliyor. Bizler burada OLED panel görüyoruz. 120 Hz tazeleme hızı, 400 nits parlaklık, %100 DCI P3, VESA Display HDR True Black 500, Dolby Vision ve 10 noktadan dokunmatik destekli bir ekran karşımıza çıkıyor. Dolu dolu özelliklere sahip olan bir ekran, bütünüyle birlikte kullandığınızda gerçekten çok keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. 10 bit destekli bu ekran gerçek anlamda kullanması çok keyifli bir ekran. OLED paneli sayesinde gerçek siyahlar görebiliyorsunuz, canlı renkler görüyorsunuz. Bir şeyler izlemesi, kullanması çok keyifli bir ekran elinizin altında olmuş oluyor. Ek olarak ekran dokunmatik olduğu için de kullanımınız daha da avantajlı hale gelmiş oluyor. Bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Medya tüketimi dışında ekrandaki özellikleri nedeniyle video kurgulama, tasarım gibi alanlarda da oldukça avantajlı. Bunu dememdeki bir diğer neden de ürünün dönebilen bir ekranla geliyor oluşu. Bu dönmesinin nasıl bir avantajı var? Diyelim ki bir tasarımcısınız ve çizim yapmak istiyorsunuz. Zaten ürünün kutusundan şöyle bir kalem çıkıyor. Buna birazdan değineceğim. Bakın geliyorsunuz.
Şu şekilde ürünü katlıyorsunuz. Yani sonrasında şöyle bir tabletiniz olmuş oluyor. Görüyorsunuz zaten. Detay olarak da ekranda göreceksiniz. Bu tablet sayesinde yapmanız gereken tek şey kalemi alıyorsunuz. Ve buradan kullanımınızı yerine getirebiliyorsunuz. Dönmesi oldukça önemli bir detay. Yani bir tablet gibi de kullanabiliyorsunuz. Zaten ismine baktığımızda 2 in 1 yapısı direkt olarak karşımıza çıkmış oluyor. Kalemle devam edecek olursak burada bir manyetik yapısı var. Buraya geldiğinizde kalemi bırakıyorsunuz ve kalem direkt olarak ürünün arkasına sabitlenmiş oluyor. Buradan aldığınızda direkt olarak kalemi kullanabiliyorsunuz. Kalem sayesinde çizimler yapabilirsiniz. Bilgisayarı normal olarak kullanabiliyorsunuz. Tasarım işlemlerinde kullanabiliyorsunuz. Oldukça kullanışlı bir uygulaması var. Uygulaması üzerinden özelliklerini özelleştirebiliyorsunuz. Peki bu kalem nasıl şarj oluyor? Bu kalemin şarj olması da oldukça basit. Bunu alıyorsunuz, bir USB-C kablosu takıyorsunuz ve ürünü direkt olarak şarj edebiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Ek olarak bir pil durumuyla uğraşmanıza gerek yok. Şarjlı bir kalem, kullanışlı bir kalem. Gecikmesi gayet iyi, onu sizlere söyleyeyim. Çizim yapanların en fazla önemsediği kısımlardan biri bu. Tasarımda, çizimlerde, hani bazı kullanıcılar video kurgulamada bile kalem kullanıyorlar. Genel kullanımda bile işinize yarayacak bir ürün. Özellikle öğrenciyseniz, böyle bir ürün kullanıyorsanız not almak için bile bu ürünü zaten tablet moduna getirdiğinizde çok işlevli şekilde kullanabilirsiniz. Sıra şimdi geldi performans hakkında konuşmaya. Bu görmüş olduğunuz ürün gücünü Intel Core Ultra platformunda bulunan Intel Core Ultra 7 155H işlemcisinden alıyor. 16 çekirdek ve 22 izleğe sahip olan bu işlemci 28 Watt TDP ile birlikte geliyor. Yapay zeka yetenekleri, 3D performans ve Intel Arc GPU ile hızlandırılmış içerik oluşturma konusunda avantajlı bir işlemci. Özellikle yapay zeka konusu oldukça önemli. CPU, GPU ve NPU destekleriyle birlikte düşük güç tüketimiyle yapay zeka hızlandırmasını bizlere sunabiliyor. Sizler için bir performans testi gerçekleştirdim. Intel Core Ultra 7 155H işlemcisini Cinebench ve 3D Mark üzerine almış olduğu skorlar şu an ekranda yer alıyor. Farklı ürünlerle kıyaslama yapmak isterseniz bu skorları göz atabilirsiniz. Hareket halinde kullanacağınız bir üründe uzun süre performans alabilmenizi sağlayan bir işlemci ile birlikte geliyor. Intel Core Ultra 7 155H işlemcisinin genel olarak sunmuş olduğu performans bu şekilde. Skorları zaten görmüş oldunuz. Bir fan testi de yapmıştım. Onu da şu an ekranda görüyorsunuz. 3D Mark sırasında ürün ne kadarlık bir fan çalışıyor, ne kadar bir ses ortaya çıkıyor. Ekrandaki testten onu görüyorsunuz. Açıkçası rahatsız edecek bir ses seviyesi olduğunu söylemem çok doğru olmayacaktır. Çok sessiz bir ortamdayken sesini bir tık daha duyabiliyorsunuz. Sıra geldi RAM hakkında konuşmaya. Ürün içerisinde 32 GB büyüklüğünde DDR5 RAM kullanılmış. Dual Channel destekli. Dual Channel desteğine sahip oluşu nedeniyle performansı en yüksek noktada yakalayabiliyoruz. Bir güncel platformda geliyor oluşu, iki Dual Channel desteğiyle birlikte gerçek anlamda işlem gücü gerektiren uygulamalarda bizler iyi performans elde edebiliyoruz. Dual Channel'ı Single Channel'ı kıyasladığımızda zaten bir performans farkı kesinlikle söz konusu oluyor. Bu ürüne baktığımızda Dual Channel desteği, DDR5 desteği ve 32 GB büyüklükle birlikte Eklenti konusunda aklımızda herhangi bir soru işareti aslında kalmayacaktır. Depolama tarafına geldiğimizde ürün içerisinde 1 TB büyüklüğünde bir SSD bulunuyor. SSD'nin okuma yazma hız değerlerini sizler şu an ekranda görüyorsunuz. Genel kullanım açısından oldukça hızlı, bilgisayarın açılışı hızlı, sekmeler arasında geçişleriniz hızlı, uygulamaların açılışları hızlı. Yani hızlı bir SSD burada kullanmış oluyorsunuz. 1 TB büyüklükte bence bu tarz mobil bir ürün için gayet yeterli bir büyüklük. Şimdi sıra geldi hoparlör hakkında konuşmaya. Ürün gerçekten hoparlör konusunda oldukça avantajlı. Bunu dememin arkasında çok önemli bir detay var. Nedir bu? Burada Bowers & Wilkins hoparlörleri görüyoruz. Dönen menteşe yapısı sayesinde her zaman kullanıcıya dönük ses avantajını bizlere sunmuş oluyor. 2 adet 2 wattlık tweeter ve 2 adet 2 wattlık woofer da burada karşımıza çıkmış oluyor. Hoparlör deneyimini daha iyi hale getirmek adına burada Dolby Atmos optimizesi de karşımıza çıkıyor. Yüksek ses seviyesinde gerçekten detaylara hakim olabileceğiniz bir ses duyuyorsunuz. Bu en önemli noktalardan bir tanesi. Keyif verici bir sesi var. Film izlerken, müzik dinlerken kısacası her kullanımda ses performansı etkileyici. Sizler kendi kulak zevkinize uygun, dinleme zevkinize uygun özelleştirmeleri ayarlar bölümü üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim sizlerle isterseniz batarya yakından bakalım. Burada 75 Watt bölü saatlik bir batarya karşımıza çıkıyor. Kutudan çıkan 65 Watt'lık adaptörle birlikte ürünü şarj edebiliyoruz. 15 dakikalık şarjla birlikte 3 saate kadar çalışma süresini bizlere sunabiliyor. Tabii yapacağınız kullanımlara göre alacağınız sürede değişiklikler yaşanacaktır. Düşük güç tüketimine sahip olan işlemcisi nedeniyle fena olmayan bir mobil kullanım yapabilmek mümkün oluyor. Süre açısından bilginiz olsun diyorum. Ve şimdi geliyorum bağlantı teknolojilerine. Burada Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.3 ile karşılaşıyoruz. Mobil kullanıcılar için bu tarz teknolojiler önemli. Stabil bir Wi-Fi bağlantısı ve bağlayacağınız Bluetooth aksesuarlarınızla birlikte sorunsuz bir kullanımı bu ürünle birlikte gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, bağlantı teknolojisinden sonra sıra geldi Lenovo Vantage uygulaması hakkında konuşmaya. Bu uygulama sayesinde cihaz ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kullanışlı bir uygulama. Cihazın ayarlarıyla alakalı, donanımlarıyla alakalı güncellemeleri de buradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Bilgisayarınıza kesinlikle yüklemeniz gereken bir uygulama. Bu uygulama üzerinden ürünle alakalı A'dan Z'ye her şeye erişim sağlayabilir. Garanti süresini takip edebilir, donanım güncellemelerini takip edebilir. Ek olarak en önemlisi kısım bence performans modlarını özelleştirebilirsiniz. Tüm özelleştirmeler bu uygulama üzerinden sorunsuzca yapılabiliyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Lenovo markasının geçmiş olduğu oldukça özel bir ürüne yakından bakmış olduk. Ürünün genel olarak sunabildikleri işte bu şekildeydi. Sizler bu ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz satın alma linki açıklama kısmında bulunuyor. Oradan giderek linke tıklayarak ürünün fiyatını da kontrol edebilirsiniz diyorum. Yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.